Flies inn Lite modeli uzun seneler kullanılarak kara sineklerle mücadele etmek için tasarlanmıştır. Flyjail ve Sintut modellerinden farkı etrafa çok çok az koku vermesidir. Poşetin içinden bir adet Flies inn Lite ve yem tabağına konmuş iki adet yirmi beş gramlık Sintut karasinek çekici yem çıkacaktır. Tuzağı hazır hale getirmek için alttaki çemberi esneterek yem tabağını çıkarın. Sineklerin içeri gireceği huniyi dikleştirin. yirmi beş gramlık poşetin tamamını yem tabağına boşaltıp ağzına kadar su ekleyip karıştırın. Ve yem tabağını alt çemberi esneterek ortasına takın. Tuzağınız kullanıma hazırdır. Tuzağınızı doğru yere konumlandırmanız çok önemlidir. Yerden bir buçuk maksimum iki metre yükseklikte konumlandırılmalıdır. Sinekleri kendine çekeceğinden dolayı korumak istediğiniz alanın sekiz on metre uzağına asmanız şarttır. Yaz aylarında gölgeye, bahar aylarında ise güneş gören yerler tercih edilmelidir. Çünkü sineklerin yaşayışı mevsimlere göre değişmektedir. Rüzgar sinekleri havada sürüklediğinden dolayı tuzağı rüzgar almayan bir yere konumlandırırsak sinekler içeri girebilecektir. Tuzağınız etkin bir şekilde çalışmıyorsa yerini değiştirmeniz gerekmektedir. Tuzağı iç yaşam alanlarında kullanmayınız. Ahırlar ve hayvan çiftlikleri bu duruma istisnadır. Eğer tuzağınızın içindeki su seviyesi azalır ise su seviyesine kadar su eklemeniz gerekmektedir. Yaklaşık üç dört hafta sonra dolan tuzağınızı tekrar kullanmak için boşaltmanız gerekmektedir. Sinekler bakteri taşıyabileceğinden dolayı eldiven takmanızı öneririz. Tuzağı boşaltmak için yem tabağını alt çemberi esneterek çıkartın. İç huniyi aşağıya çekin ve altta bir çöp poşeti konumlandırın. Tuzağı yanlardan sallayarak içindeki ölü sinekleri boşaltabilirsiniz. Tuzağı boşaltırken içindeki canlı sinekler dışarıya çıkamaz.
Tuzağınızı tekrar kullanmak için iç huniyi dikleştirip tabağa yeni yem hazırlayın. Yem tabağını alt çemberi esneterek takın. Tuzağınız tekrar kullanıma hazırdır.